Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Gene böyle çok pratik, hemen hepimizin yapabileceği bir tavuklu, yoğurtlu, mayonezli çok güzel bir salata hazırlayacağım. Ben önceden şey yapmasın, zaman kaybı olmasın diye bir tane soğan ve sarımsak, karabiber, defne yaprağı koyarak iki tane tavuk göğsümü haşladım. Soğudu ve didikledim. Şimdi bunları kenara koydum. Hani fazla uzun olmasın video diye. Hemen pratik bir paylaşım olsun diye 4-5 tane de taze soğanımı şöyle ince ince doğrayacağım. Maydanoz yapabilirsiniz, dereotu yapabilirsiniz. Evde ne varsa o yeşilliği içine katabilirsiniz. Taze soğan, maydanoz, dereotu, bunlardan birini katabilirsiniz. Ben bugün taze soğanlı yapacağım. Şöyle güzelce ince ince doğradık ve şimdi bunlar kenarda dururken salatalık turşusu kendi yaptığım, gene kanalımızda var bunların hepsinin tarifi. Şöyle güzelce bunları da doğrayacağım. Başlarını aldım. Şöyle turşumu ikiye bölerek böyle yapabilirsiniz. Daha da küçük doğrayabilirsiniz. Şöyle uçlarını, baş kısımlarını alıyorum. Şöyle de yapabilirsiniz. Daha küçük olsun diyorsanız dörde bölerek şöyle güzelce, güzel farklı bir tarif. Zaman zaman yaptığım bir tarif. Misafirler gelince beş çaylarına, oruç zamanı iftarlara araya şöyle yapıyoruz masada salata yerine. Çok da güzel oluyor. İftar zamanı. Dediğim gibi normal misafirlerinize de yapabilirsiniz. Şöyle. Tabii ki bu oranları artırıp azaltmak sizlere kalmış bir şey. Şöyle herhalde yeter. Bir tane de şunu yapıverin. Turşularımızı da doğradıktan sonra Şöyle kenara alayım, şunu da alayım. Burada gene benim yazdan haşladığım ve haşladıktan sonra derin dondurucuya koyduğum mısırlarım var. Buralar temiz. Tezgahımız sorun değil yani. Her dakika siliyoruz, temizliyoruz. Ve şimdi karıştırma kabına şöyle yoğurdumu alacağım. Yaklaşık bir bakayım, şöyle bir kase kadar koyacağım. Şöyle. Ve bir kase, bu da gene bir su bardağına mukabil. Şöyle dibi kalmasın, gene sıyıralım. Şöyle iki dişte hemen orta boy sarımsağımızı rendeliyoruz. İnce ince kıyabiliriz de. Biz sevdiğimiz için sorun değil ama sevmeyenler çok ince rendeleyerek kullanabilirler. Şöyle. Ve 2 yemek kaşığı kadar da şöyle mayonez kıvam versin. Böyle daha güzel olsun diye. Biraz bitmek üzere. Onu da boşa götürmüyoruz, kullanıyoruz. Ve birazcık da tuz yapalım. Gene salatalık turşusunun tuzu var. Tavuğa da ektim biraz. Bunları şöyle bir karıştıralım. Karıştırma kabımızın içine haşlayıp didiklediğim tavuklarımı ve doğradığım salatalık turşusu, taze soğan. Başta da söylediğim gibi maydanoz, dereotu yapabilirsiniz. Gene yazdan haşladığım, derin dondurucuya koyduğum mısırlarım. Şöyle hepsini bir harmanlayalım. Ben biliyorsunuz genelde elleri kullanmayı seviyorum. El lezzeti geçsin diye annelerimizden alıştık. Anne usulü. Biz de artık anneyiz. O yüzden şöyle şimdi buraya hazırladığım mayonezli yoğurdumu ilave edeceğim. Ve güzelce bunu şöyle bir karıştırıyoruz.
İyice yoğurt, mayonez hepsi birbirine karışsın. Ayrı bir kapta da servis edebilirsiniz. Karıştırdığımız kapta da olur. Daha rahat karıştırmak için böyle bir şey kullandık ama şöyle güzelce iyice karıştırıyoruz. Evet, artık yağ koydum. Böyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı da olur. Ve yine bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı toz biber ektim. O şöyle bir olsun. Bunu da üzerine dökeceğiz. Kenarlar sıçradı, misafir gelecek. Evet, o hazırladığımız sosu, yağı da şöyle üzerine gezdirelim. Ve şöyle yeter, daha da fazla yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Allah Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin. Sevgiyle kalın.